Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bir dakikada pişmeden kolay, sağlıklı meze yapıyorum. Bunun için önceden ıspanağımı güzelce yıkadım ve kuruttum. Ispanağımızın kuru olması şartı var. Şöyle iki avuç ıspanak kuru. Dereotu, iki diş sarımsağım var. Bunu da dağıtıyorum. Şöyle bir, iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. <clears throat> Labne peyniri. E, peynirde tuz olduğu için bir çay kaşığı tuz koyuyorum. Beyaz peynirimi de ilave ediyorum. Hepsini birden robotla çekiyorum. Mezemiz hazır olacak. Arkadaşlar bakar mısınız? Kıvam bu. Şimdi ben zeytinyağı koyduğum için biraz bu şekilde sıvı oluyor. Sağlıklı olanını size öneriyorum. Dilerseniz sert olmasını istiyorsanız margarin veya tereyağıyla yapabilirsiniz. Ben zeytinyağıyla yaptığım için yoğunluk bu şekilde. Ama bu lezzet ıspanağa zeytinyağı o kadar çok yakışıyor ki arkadaşlar. Size önerim katı yağ kullanmayın. Evde yapıyoruz, sağlıklı besleneceğiz. Şimdi şöyle şeklini düzeltiyorum. Bakın bu da yani çok sıvı değil. Hiç şekli bozulmadı. Sizin için bakın tadım da yapıyorum. Arkadaşlar bu olağanüstü bir lezzet. Kısık ateşte çam fıstıklarımı şu şekilde karıştırarak tavayı kavuruyorum. Sağlıklı. Kısık ateşte şöyle fıstıklarımı da kavurdum. Şimdi fıstıklarımı da üzerine serpiyorum. Siz dilerseniz ceviz de çok yakışıyor. Ben de bugün ceviz kalmamış, fıstık koyuyorum. Bir de üzerine olmazsa olmazı zeytinyağlı olduğu için şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Bu sağlıklı beş dakikada hazırlanan mezemizi sizlere öneriyorum. Kahvaltıya da çok yakışıyor arkadaşlar. Bu tarifimi içinde peynir ve ıspanak, süper bir besin. Gerçekten bu tarifimi deneyin. Evet arkadaşlar, peynirli ıspanak mezem bitti. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Ben üzerine çam fıstığıyla süsledim ama ceviz de çok yakışıyor. Tercih sizin. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.